Pamuğun maliyetleri çok yüksek ama verilen fiyatlar düşük. Bayağı sıkıntılı bir sezon geçiriyoruz.
Pamuk üretiminde ve rekoltesinde düşüş yaşandı. Yapılan masrafın ve hizmetin karşılığını alamadılar.
Mazot fiyatları, gübre fiyatları, zehir fiyatları, ilaç fiyatları bunların hepsi çok yüksek. Ama baktığınız zaman bu sefer pamuğun fiyatı, buğdayın fiyatı, bunların mahsullerin fiyatları düşük oluyor. E bu yüzden de e, işletmeciler kar edemiyor, zarar ediyor, sıkıntılı günler yaşıyor.
Kasım ayında Hatay Amik Ovası'nda son pamuklar toplandı ve çırçır fabrikalarına teslim edildi. Ancak evdeki hesap çarşıya uymadı. Pamuk yirmi iki yirmi üç liradan alıcı buldu. Pamuk üreticisi pamuğu ancak yirmi beş liradan satarsa zarar etmeyeceğini, otuz liradan satarsa gelecek sene ekim yapabileceğini söylüyor.
Bizi yöneten devletin de bize ayakta tutacak, karnımızı doyuracak, kendimizi koruyacak yöntemler bulması lazım. Toprak Mahsulleri Ofisi yok denecek seviyede. Çikobirlik tamamen yok oldu. Bizi özel sektörün elinde kaldık. Kendi oluşturduğu piyasayı, fiyatları bize dayatıyor. Biz de ürünümüzü vermek zorundayız.
Çiftçi son beş yıldır sezonu zararla kapatıyor. Zira üretim alanları da daraldı.
Kırıkhan olarak üretim yüzde elli azaldı. Çiftçi ekmek istemiyor. Tarlasını boş, boş da bırakmıyor. Boş bırakmak da doğru değil. Ne yapıyor? Buğdayını ekiyor, bırakıyor. Aslında es-, eskiden bundan üç beş yıl önce iki ürün ekerdik.
Pamuk üreticisi hükümetin devreye girmesini, desteklerin artırılmasını talep ediyor.
Biz şaşkın durumdayız. E, yaklaşık yüzde otuz, yüzde kırk düştü verimimiz. Girdilerimiz yüzde iki yüz, yüzde üç yüz, yüzde yüz elli artarken bizim ürünler yüzde yirmi, yüzde on beş, yüzde otuz anca artıyor.
Kimi üretimden koptu, kimi borcunu ödemek için tarlasını sattı, kimi küçülmeye gitti. Beyaz altında umduğunu bulamayan çiftçi zor günler yaşıyor.
Pamukta son üç yıldır fiyatlarda bir ilerleme yok ama girdilerde iki üç katına yükselme var. Son üç yıldır prim desteğimiz aynıdır. bin yüz altmış kuruşta kalmıştır. Bunun en azından beş lira olması lazım. Olmadığı için de çiftçilerimiz pamuk üretiminde kaçmaktadır. Şu anda üretimimiz yüzde elli düşmektedir.